Deprem konusunu İstanbul Milletvekili olarak ben çok önemsiyorum. Bu mecliste dile getirdiğim ilk konu İstanbul depremine hazırlık konusuydu. Tabii ki deprem konusu Türkiye'nin en önemli gerçeklerinden birisi. Tabii deprem konusu önümüzdeki geçtiğimiz yıllarda çok büyük bir yaramız var. Kahramanmaraş, Hatay depremleriyle Türkiye'de büyük bir yara yaşadık. Tabii bu konuyu konuşurken siyaset üstü olarak konuyu ele almak önemli. Bıçağın iki ucunun da keskin olduğunu hatırlatmak önemli. Hem nalına hem de mıhına dokunmak önemli. Neyi kastediyorum? Burada hem merkezi yönetimin hem de yerel yönetimin önemli sorumlulukları var. Konuya bu açıdan bakmakta fayda görüyorum. Öncelikle geçtiğimiz dönemde Kahramanmaraş depremini yaşadık. Deprem bölgesinin sorunlarını burada konuşuyoruz. Ben de deprem bölgesinin bir evladı olarak ara ara deprem bölgesine ziyaretler yapıyorum. Önemli eksiklikler var. Konutla ilgili, konut sorunuyla ilgili önemli eksiklikler var. Elbette ki yapılan şeyler değerlidir. Bunlardan dolayı iktidarı tebrik ediyoruz ama önemli eksiklikleri de burada gündeme getirmeye çalışıyoruz. Benim, bakın değerli milletvekilleri, burada önemli olan husus şudur. Kader diye niteleyen arkadaşlarımız oldu bu konuyu. Bu konu kader değildir. TOKİ binaları yıkılmayınca bununla övünüyoruz. İşte kader budur. Biz üzerimize düşen önlemleri almak zorundayız. Ondan sonrasını kadere bırakmak zorundayız. Bizim olaya bakış açımız bu. Bir de şöyle bir konu var. Bakın ben bunu bu kürsüden ifade ettim. Bir kere daha ifade edeyim. Yani konunun özüne dokunma açısından. Sayın Cumhurbaşkanımız 20 yılda 20 kere Kahramanmaraş'a gitmiştir. Hatay'a gitmiştir. Bakın 20 yılda 20 kere Maraş'a gittiğinde Maraşlı kardeşlerimizi, dostlarımızın gönlünü hoş edecek sözler söyleyeceğine, edeler, Sütçü İmam'ın torunları gibi böyle gönle hoş gelecek sözler söyleyeceğine, bir kere Kahramanmaraş'ın belediye başkanını sahneye çıkarıp vatandaşın önünde bir kere hesap sorsaydı, söyle bakalım Maraş depremine hazırlıkla ilgili ne yaptın diye bir kere hesap sorsaydı, emin olun Maraş'ın kaderi de bütün illerimizin kaderi de farklı olurdu. Bu konuda dert edilmemesini, bu konuda hazırlık yapılmamasını eleştirmek istiyorum. Bunun yanında gelelim İstanbul'a. İstanbul Milletvekili olarak İstanbul depremine hazırlıkla ilgili çok sık gündem yapmaya çalıştım burada. Bakın İstanbul depreme hazır değildir. Bu anlamda merkezi yönetimin de eksiklikleri vardır ama yerel yönetimleri, İstanbul'u yöneten belediye başkanının da eksikliği vardır. Ekrem İmamoğlu 2019'da seçilirken 100 bin konut vaat etmişti. Geldiğimiz noktada 6 yıl geçti. Arkadaşlar bırakın 100 bin konutu, İstanbul'da 10 bin konut bile yapılmadı. Bakın bununla biz İstanbul'u depreme hazırlayamayız.
İstanbul'da, bakın İstanbul'da siyaset üstü bir konu olarak bu konuyu ele almak zorundayız. Merkezi yönetim, yerel yönetimler birlikte bu sorunu koordine etmek zorundayız. İstanbul'u depreme hazır hale getirmek zorundayız. Biz şuna inanıyoruz. İstanbul Türkiye'nin lokomotifidir. İstanbul yıkılırsa Türkiye yıkılır gerçeğini de aklımızdan çıkarmayalım diyorum. İstanbul'u yönetenlere de, Türkiye'yi yönetenlere de İstanbul depremi konusunda da, Türkiye'nin birçok yerindeki deprem konusunda da sorumluluklarını bir kere daha hatırlatıyor.